Tuttum tuttum kendimi ama dayanamadım yenge. Ne bekliyor ki bu adam? Kaldığı yerden devam edeceğini mi sanıyor? Çekip giderken düşünseydi başına gelecekleri.
İnsan kariyeri uğruna çocuğunu, karısını bırakır mı? Yerden göğe kadar haklısın Berk.
Böyle davranarak bir çözüm bulamayız ama. Yanlış yapıyorsunuz. Evlilik onların evliliği. Bize sadece izlemek ve yardım etmek düşer. Vallahi yangına körükle gidiyorsunuz.
Size göre bizim aklımız ermez değil mi?
Ne alakası var?
Susup oturmamız gerekiyor. Ama lütfen Berk'in de benim de birer yetişkin olduğumuzu ve fikirlerimiz olduğunu unutmayın.
Çocuğum, akşam akşam birbirinizi kırmayın sebepsiz yere.
Oo. Bakıyorum da gidemediniz enişteciğim. Ne oldu? Bir şeyler hatırlamış olmalısın. Görevde çocuğunu, karını unutacak kadar hafızanı kaybettiğine göre. Bu kez ne unutmuşsun?
Berk, ben kimseyi unutmuş falan değilim.
Arkadaşlar, şimdi sakin olalım. Yeterince karışık bir gece yaşıyoruz zaten. Sonra da sakin sakin konuşuruz.
Aile içi meselelerimizi ulu orta herkesin içinde halletmemeliyiz değil mi ama? Sakin olun. Yalnız kalınca kafa kafaya verir tartışıp halledersiniz.
Aşk olsun Şerefciğim. Biz herkes miyiz?
Ne münasebet canım. Ben sizi kastetmemiştim. Kafa mı kaldı bende, aklım karıştı görüyorsunuz işte.
Yapmayın Kenan Bey, durun.
Ne oluyor? İyi akşamlar.
Ne oluyor ya?
Aliye.
Aa. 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 Hay Allah.
Gel aşkım gel.
Hay Allah.
Akşam şerifleriniz. Akşam şerifleriniz hayırlı olsun.
Kendine gel Kenan. Bu ne hal damat efendi?
Ne olmuş? Ne varmış halimde? Ha?
Hemen burayı terk et, hemen hemen hadi.
Kenan Bey, iyi akşamlar dediniz. Hadi gidelim. Hadi Kenan Bey.
Anlasana ya, gitmiyorum ya.
Ya bu...
Bana bu lafı etme bir daha. Sen kendine bak.
Hadi Kenan odamıza gidelim. Ayıp oluyor. Annemi üzme.
Üzmez o. O işini bilir o. Benim kayınvalidem her zaman işini bilmiştir.
Hadi çocuğum odana odana.
Ya bırak dedim ya. Ben giderim derim. Şimdi
Kenan Bey.
Tut şunu Orhan.
Tuttum abi.
Tut.
Rezil olduk.
Şimdi siz beni ayıplarsınız. Ayıplarsınız, ayıplarsınız.
Ay, rezalete bak.
Utandırdım mı sizi? Ha? Ha, Ayıplıyorsunuz beni.
Gökhan.
Gökhan kusura bakma. Bize de sürpriz oldu.
Aman ya. Ne oluyor? Ne gürültü bu? Ne oluyor? Yiğit uyandı.
Bir şey yok canım.
Tamam anneciğim, tamam, tamam.
Kenan Bey içkiyi biraz fazla kaçırmış. Hadi Gümüş biz de bakalım şunlara. Tek başına baş edemez belki o adamla. Hadi Gümüş kalksana.
Görüşürüz. Ne olmuş bu adama böyle ya?
Fena içmiş. Ne olacak?
Canım kardeşim benim. Bırak beni, ben giderim. Yoruldun sen de.
Yeter artık. Kesin gürültüyü.
Of, geceye bak.
Gökhan'ın gelişi bile etkisini yitirdi, hale bak.
Baş başa bile kalamadı çocuklar. Konuşamadılar.
Anlıyorsun tabii hallerinden değil mi artık?
Kesinlikle ya. İnsan karısından uzakta ne haldedir, ne hisseder en iyi ben bilirim. İhtisasını yaptım bu konuda.
Öyle mi?
Evet.
Gel bakayım buraya sen.
Ya, gel bakalım babaya. Evet. Uyuyacak mısın sen? Ha?
Gökhan sallama, öyle uyumaz. Yatırmamız lazım. Ver sen bana, ver, ver. Gel anneciğim, gel.
Bahar. Çok mu geç kaldım?
Tamam anneciğim, şimdi uyutacak anne seni, tamam.
Lütfen konuşalım Bahar, sessiz kalma. Bu kadar zamanda şunu anladım ki ikimize gereksiz gurur yaptık. Konuşmaktan kaçtıkça birbirimize daha çok zarar verdik. Bahar, lütfen denemeliyiz. En azından konuşmalıyız. Birbirimizi anlamalıyız.
Hadi oğlum, hadi gel.
Bahar. Bahar. Bahar.
Ya şu anda konuşacak durumda değilim. Görmüyor musun? Çocuğu uyutmaya çalışıyorum.
Konuşmaya değil, yardım etmeye geldim. Çok yoruldun sen. Ver biraz da ben ilgileneyim ha.
Ya bırak. Sende de durmuyor.
Beni hatırlamıyor olabilir ama ben onun babasıyım Bahar. Ortak bir dil bulurum ve anlaşırım değil mi? Bakalım bu yaramazın derdi neymiş? Şş, annen böyle mi yapıyordu sana ha? Ama hep bakmakla olmaz ki. Sen cin gibisin. Arada uyumak gerek. Annemiz babamız dinlenmeli ki seninle daha iyi ilgilensin değil mi bebeğim? Ha? Ha? Sen akıllı bir bebeksin. Oh. Ne yapalım? Biraz uyuyalım mı? Ha? Yat bakalım yatağımıza.
Biraz da işinize zaman ayırsanız diyorum Gümüş Hanım. Ha?
İyi. İsteyin yeter öyleyse, bütün zamanım sizin Mehmet Bey.
Biliyor musun bu yatakta sensiz uyumak ölümden beterdi.
Bir daha bensiz uyumayacaksın ki.
Öyle mutluyum ki. Top atılsa yalı da umurumda olmaz. Hey, eyvah, az kalsın unutuyordum.
Neyi?
Belgeleri.
Ne belgesi, ne oluyor?
Ya şu velayet davası için hazırlattığım belgeleri. Sabah avukat gelip alacak. Hangisi? Heh. Başucumda dursunlar da sabaha unutmayayım.